Peki Murat abi şimdi yorumlarken Tornistan yaptı Nagihan dedi. Aslında Tornistan yapması sen yapamadı diyorsun.
Yapamadı. Yapamadı.
Murat abi yaptı dedi çünkü.
Yapamadı. Tornistan dedin, pardon deyip Tornistan yapacaksın. Çıkacaksın işin içinden.
Ben Tornistan'ı o anlamda kullanmadım.
Evet, o
Batuhan'a girince Tornistan yaptı. Batuhan'dan bahsetmesi orada Tornistan yapmamış olur. Ama Batuhan'a girdi. Yani ben Batuhan bilmem ne dedim filan çocuk duyunca, anladın mı? Orada Tornistan yaptı.
Yani bu arada şöyle, ben söylediği kelimede de inanılmaz kötü bir durum da görmüyorum yani. Yine burada bilmiyorum, yorumculardan farklı düşünüyorum. Bir problem yok yani bence hani söylediği kelimede.
kötü bir kelime kullanmıyor ama
Yani Poyraz,
Sen neydi?
sen kendini Yaman'ın yerine koysana.
Sen lise bahçesindesin yine.
ya şimdi Poyraz, evet Poyraz demiş, Hakan demiş, Yaman demiş abi, ne var bunda yani?
Şu an bu gece Yaman eleniyor diyor yani. Daha elenmeden ama.
Evet diyebilir. Nagihan'ın demesiyle mi oluyor?
Ama daha elenmeden.
Tam elenmeden dediği zaman ne olacak?
Hoş.
Yaman da oyununa konsantre olsun abi. Ne yapalım yani? Ben şimdi şunu anlamadım abi. Türkiye'de futbolcular 60 bin kişinin önüne çıkıyorlar.
Ne güzel bir konu açtın.
Affedersin.
Geliyorum şimdi. Devam et.
Bir konuşuyorum ama daha dur açmadan sen cevap vermek istiyorsun.
Hayır, anladım ne diyeceğini.
Şimdi Türkiye'de futbolcular 60 bin kişinin önüne çıkıyorlar. Ya yemedikleri küfür kalmıyor. Yemedikleri hakaret kalmıyor. Taş atılıyor. Su atılıyor. Sopa atılıyor. O atılıyor, bu atılıyor. Her şey oluyor. Şimdi orada bir tribün var. Orada bir yarışmacılar var. Sen de oyuna çıkıyorsun. Kadın şey demiş. Hakan, Poyraz, Yaman. Ne var abi bunda? Ne var?
O zaman bundan sonra şuna dikkat edeceğim. Bakalım senin o konudaki yorumların ne olacak? Hani futbolcu dedin ya, 40 bin 50 bin kişinin karşısına çıkıyor dedin. Ne var bunda Kenan? Oradaki futbolcu kim mesela? Kim var futbolcu yarışmacılar içinde?
Sercan.
Sercan.
Kaç kişinin önünde oynadı Sercan? 40-50 bin.
Binlerce tabii.
Devamlı dakikada bir. Ay şunu demeyin. Ay etkileniyorum.
Yani kötü söz değil.
Ay bunu yapıyorum.
Sercan kendi ismini bile duymak istemiyor.
Ay şunu yapıyorum. Devamlı Sercan'ın kenara dönüp ses yapmayın, bağırmayın, etkileniyoruz. Sercan sen 40 bin kişinin, 50 bin kişinin karşısına çıktın. Orada seyirciler bağırdı bağırdı. O zaman etkilenmedin de şimdi mi etkileniyorsun diye ben de sana bunun cevabını vereyim.
Niye Murat abi biliyor musun?
Heh.
Çünkü Furkan'ın verdiği örnekle buradaki örnek hiç bağdaşmıyor. Furkan'ın verdiği örnekte futbol alakası olmayan, kimin olduğu belli olmayan bir tribünden bahsediyor. Burada ise sporcular var. Bir futbolcu bir futbolcuya kenardan küfür edebilir mi? Veya bir futbolcu bir futbolcuya tezahürat bir şey yapabilir mi bu şekilde? Yapamaz. Dolayısıyla onlar seyirci.
Bu küfür değil ama bu küfür değil ki, söylediği kelime yani bu kadar vahim kelimeler kullanmıyor Nagihan ya.
Tamam yani örnek küfür dedin ya sen. Hayır.
Ben öyle görmüyorum yani, Allah
Ama bir
Tamam vahim değil ama
Allah.
Survivor hayatı sönmek üzere olan bir adamı etkiler.
oradaki oyuncu oyuncuyla ilgili yorum yapıyor. Yani oradaki tribün başka bir tribün. Orada tribün, o da tribün değil. Oradaki adam yarın orada olacak. Yani o finale o çıkacak. Nagihan yarın öbür gün o finale çıkarken mavi takımdan birilerinin Nagihan da gitti zaten ayağı sakat filan demesine Nagihan ne der? Bir şey demez mi mesela sana göre? Veya çok normal mi?
Der. Der.
Der.
Hazır birbirine girer.
O zaman Nagihan da bunu demeyecek işte. Bu kadar.
Hayır, bence o onu söyler. Nagihan da cevabını verir ve ortada bana sorarsanız çok da büyük bir problem olmaz. Ben bunları doğal akışında görüyorum. Yani Yaman'a söylenen kelimeyi de verdiği cevabı da akışında. Yani bence ortada benim eleştireceğim kadar vahim bir durum yok. Onların arasındaki bir diyalog olabilir bu. Ona bir şey söyleyemem ama Yaman da kendi maçına konsantre olsun abi. Kusura bakmasın, Yaman da halka atsaydı azıcık. Halka atsaydı yani.
Peki pardon demesi daha doğru olur muydu sana göre?
Zaten aslında senin orada olduğunu görmedim gibi bir şey söyledi değil mi? Senin orada olduğunu görmedim demek aslında. Yani ben bunu özellikle sen duy diye söylemedim anlamına gelir.
Tamam. Onu belli etti.
Yani pardon kelimesini veya özür dilerim kelimesini kullanması bir erdemliktir.
Ama devam ediyor ya.
Ben çok kullanırım hayatımda. Çünkü özür dilenecek durumda özür dilenir yani ve bunda da bir insanı yani yüceltir özür dilemek, hatta yanlış yaptığına gerçekten inanıyorsan özür dilese daha da iyi olurdu ama zaten o minvalde bir şey söyledi.
Evet.
Peki ama bu şimdi
Ama hala Batuhan diyor. Ben Batuhan'ın kazanacağına inanıyorum falan. Orada gerek var mı uzatmalara yani?
daha önce de yaptığı bir şey. Daha önce de yaptığı bir şey olduğu için bir insan...
Hakan'la ilgili diyorsunuz ama bakın Murat abicim.
Tabii Hakan, şimdi patates patates dedikten sonra adam artık demek ki ben bir şeylere dikkat edeyim der.
Bakın
Bir şey yaptım, Hakan sinirlendi.
Murat abicim
Demek ki ben bir şey yapmışım, Hakan döndü neler dedi ya Nagihan'a. Çekil oradan, çekil oradan, çekil oradan. Bir şeyler dedi yani, bayağı birbirlerine girdiler. O zaman yaptığım bir şeyin aynısını bir daha niye yapıyorsun kardeşim?
şimdi
Demek ki bu yapılmayacak bir şey. Tepki alıyorsun. Niye tekrar aynı şeyleri yapıyorsun? Onu demek istiyorum.
Aynısı gibi görmüyorum. Ben Hakan'la arasında bir dava vardı Nagihan'ın.
Niye?
Yani Hakan'la kişisel bir olayı vardı. O başka bir konu.
Onu bilerek yaptı. Bunu
Onu bilerek
Buna da şey,
bilmeyerek yaptı.
yaptı.
tamam da buna da şey dedi, adamla adam değilsin, adamla muhatap mı olacağız?
Ama hiçbir hikayesi yok. Bir dava üzerine değil bu. Tamamen yani sebepsiz.
Niye o zaman durup dururken bir insan bir insana niye adam adam
O yüzden
ya bu
olarak görmüyorum seni?
eleştiriyorum zaten.
arada ben ona bak sosyal medyada baktım, yanlış sen beni düzeltin.
O yüzden eleştirdim zaten.
Yani Yaman'a kim istersen adam değilsin, erkek misin falan gibi bir şey duymadım ben yalnız. Bak onu bir düzeltelim yani. Orada o kelimeler yok yani.
Adam mısın değil tam olarak.
Var mı öyle bir kelime yani?
Ben de
Erkeklik kaçmak mıdır?
Erkek misin?
Hayır, erkeklerin %90'ı kaçmak mıdır?
Erkek misin? Tamam, o var.
Kaçıyor diyen kadınlar var.
onu Hilmi Cem söyledi.
Ondan sonra Merve diyor ki bana adam akıllı bakacaksın diyor.
Tamam.
Nagihan diyor ki hata biz de bunları adam yerine koyuyoruz diyor.
Tamam.
Bunları değil, bunu.
Bunu adam yerine koyuyoruz diyor. Başka bulalım istiyorsan biraz daha.
Kavga, hayır bulanın değil. Hayır orada çünkü hayır.
Tamam işte senin sorduğun adam diyor. Aynen Nagihan'ın sana söylediğini söylüyorum. Senin söylediğin. Bunu diyor adam yerine koyuyoruz. Adam yerine koymamamız lazım diyor. Yani adam yerine koymuyor. Bu kadar basit.
Şimdi Hakan Hatipoğlu ile ilgili kısmına geleceğim. Siz tabii ki günlük süt diyorsunuz ya, aslında sağlık açısından baktığımız zaman günlük süt tüketmek çok daha iyidir ama ben biraz daha hani ne diyeyim?
Evet. Mesela serum yemek istiyorsun.
Tabii ben böyle pastörize yani 3-6 aylık hani oluyor ya, ama ben tabii onu şöyle anlatayım.
He.
Ben uzun maratoncuyum Murat abi.
He.
Uzun maratoncu olduğum için hani kimisi 100 metre koşar, kimisi 5000 metre koşar. Ben 5000 metreciyim.
Sen sütü dip prize koymak istiyorsun.
Difrize değil, ben şöyle değerlendiriyorum. Biz Survivor'da bir olay gördüğümüz zaman mutlaka onun arkasında farklı alt metinler oluyor. Yani onu besleyen farklı hikayeler oluyor. Şimdi Nagihan Hakan olayını salt cımbızla oradan çekersek Nagihan %100 haksız. Bana sorarsanız her ne olursa olsun parkura Hakan'ın arkasına girmesi, hikaye ne olursa olsun haksız. Evet. O neydi ya, ben öyle bir şey hayatımda görmedim. Yani Nagihan o parkura, yani tamam Nagihan adam elensin istiyor olabilirsin ama parkura da girme kardeşim yani niye adamın <laughs> arkasından bağırıyorsun yani. Orada artık hani <clears throat> suyunu çıkardı biraz işin. Ama Diğer kısımda Hakan'la Nagihan arasında bir restleşme var. Bakın Nagihan'ın iki defa diskalifiyelik durumları oldu ve bunların içerisinde hep Hakan'ın izleri var. Ve Hakan'a devamlı Nagihan dönüyor, diyor ki sen benim buradan diskalifiye olmamı istiyorsun ve benim her diskalifiye olduğum olayda bilerek içine giriyorsun işin diyor. O yüzden diyor ben sana bu şekilde davranıyorum ve Hakan'ın Yiğit Poyraz'ı elediği hafta da Nagihan Hakan'a ciddi bir destek verdi.
Destek vermişti. Ona bozuldu.
Ve o zaman kendi takım arkadaşları hiç destek vermedi. Ya biz mesela onları da konuşalım. Hakan Hatipoğlu'na kim destek verdi abi? Mavi takımdan hiç kimse destek vermedi Hakan Hatipoğlu'na. Yalnız bir adam da Hakan Hatipoğlu mavi takımdan giderken. Ben anlamıyorum, buradan Hakan'a da soruyorum. Tamam sen Seda ile Damla'nın peşindesin de Nagihan senin yanındaydı giderken. E peki bu kadınlarla beraber oy attın Hakan, sonra döndü kadınlar diğer grupla birlikte oy attı. Seni yalnız bıraktılar. Kendi takım arkadaşların seni yalnız bıraktı, bırakmadı mı?
Bıraktı zaten, bırakmasa adam niye dakikada bir düelloya girsin?
Bıraktı. Peki Yaman, sevgili Yaman. Şimdi ben yani bunlar bence daha gerçek olaylar. Survivor'ın başından beri Yasin sana baskı uyguluyor. Uyguluyor. Ben bunu görüyorum ama 3,5 aydır Yasin Yaman'a baskı uyguluyor. Kadın yarışmacılar Yaman'la kakara kikiri yaparken gittiler. Daha hak etmediği zaman, kaptan olduğu zaman bile Yaman'ı potaya çıkardılar. Bunları da o zaman konuşalım. Bence en büyük zulmü kendi takım arkadaşlarından gördü. Ben de böyle düşünüyorum.
Ama takım
Hemen iki cevap vermek istiyorum.
Ama reklama gitmemiz lazım.
arkadaşlarından kucak açan da çok oldu.
Ama iki cevaplık bir
Yani
Kucak aç.
dakikam yok mu?
zamanımız yok. Yani 2-3 defa söyle bak Sercan.
Söyle söyle.
Yok, söylemiyorum.
Efendim reklamlardan sonra devam edeceğiz. Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. İhsan Tarkan'ın sözünü kesmiştik. Hanzade de bir şeyler söyleyecek miydi?
Yo, ben söyledim.
Tamam İhsan buyur.
Ondan önce de reklam arasında şeyi hatırlattılar bana. Nagihan'ın aslında kusura bakma dediğini hatırlattılar.
Hı hı.
Hemen mesajlar. Biz zaten bu konuda da şey olmamız lazım. İzlediğimiz yerde ben orayı kaçırmışım. En sonunda bir kusura bakma diyor Nagihan. O yüzden kusura bakma hani özür dilerim veya pardon demesiyle beraber olduğu için oradaki eleştirimi geri alıyorum Nagihan'dan.
Aha.
Çünkü şöyle diyor. Senin uzakta olduğunu düşünmüştüm. Ve dolayısıyla diyor duyduğunu düşünmemişti. Kusura bakma diyor. Bu benim için yeterlidir. Bu konuyla ilgili ben Nagihan'la ilgili yorumlarımı geri alıyorum.
Tamam.
Ama biraz daha dikkat etmesi gerektiğini hala söylüyorum. Çünkü mesela Nagihan ilk planda Yaman ona duyduğunu belli edince ne var yani ben Batuhan'ın kazanacağını düşünüyorum diyor. Ondan sonra mutlu musun? Niye mutlu olayım ki diyor. Yani beni ilgilendirmez diyor. Yine devam ettiriyor. Ondan sonra Murat abinin dediği Tony Stan'ı yapıyor. Yani ben senin uzakta olduğunu düşündüm. Kusura bakma diyor. Dolayısıyla kusura bakma diyebildiği için ben burada tekrardan Nagihan'ı en azından bu konuda tebrik ediyorum. Çünkü yaptığı hatayı görüp en azından onu telafi etmiş. Bu benim için yeterlidir. Bu bir. İkincisi sana cevap vermek istiyordum. Sen çünkü şunu demiştin bana. Hakan'la ilgili bu kadınlar hiç ilgilenmiyor. Nagihan seninle ilgileniyor dediğin zaman ben Hakan'ın yarışlarında çoğu kez Seda ile beraber koştuklarını bile hatırlıyorum. Bu bir.
Yani devamlı Seda Hakan'a destek oluyordu. Poyraz'la olan mücadelesinde de Nagihan'ın Hakan'a desteği olmuşsa eğer orada Hakan'a desteği değil, Poyraz'ın gitmesini istediği için ve yine takımına bir katkı sağlayacağı için Hakan'ın kalmasını istemiştir. Hakan'ın üzerinde bir istek olduğunu düşünmüyorum. O konuda yani hatırlar mısın Hakan sana Nagihan ne güzel destek oluyordu değil. Aslında karşı tarafın, daha doğrusu mavi takımın süperstar bir oyuncusunun gitmesi söz konusu olduğu için Nagihan orada doğal olarak, mantıklı olarak tabii ki orada daha güçsüz gördüğü birini desteklemiştir. Oradaki isim Hakan değil, oradaki isim X. Yani daha güçsüz kişi. Hakan özelinde bir destek olduğunu düşünmüyorum. Şeyle ilgili yorumlarına %100 katılıyorum. Yaman'la ilgili kendi takımında da zamanında özellikle Yasin tarafından çok fazla bazen mobbing, bazen ötekileştirme, bunlar çok yapıldı. Yaman üzerinde kendi takım arkadaşları da yaptı. Belki bu böyle sen adam mısın noktasına gelmedi ama dediğin çok doğru. Sen kimsin ki noktasına çok geldi. Ve dolayısıyla bunu en çok da Yasin bize gösterdi. Ama hala işte Yaman'ın o güzel kalbi giderken bile sen benim abimsin, beni çok korudun, kolladın diyebiliyor Yasin'e.
O güzel kalp öyle güzel kalp olmaz abi. Bak ben size söyleyeyim. Orada bir yanlışlık var. Niye yanlışlık var biliyor musunuz? Şimdi eğer bir insan sana baskı yapıyorsa ve bu baskıyı devamlı yapıyorsa çıkaracaksın, döneceksin, iki lafını söyleyeceksin. Hakkını savunacaksın. Öyle bir şey yok. O zaman o adam hem yaptığını meşrulaştırıyor. Sen de onu o yaptığında yani adam hatasının bile farkına varamıyor ki. Mesela Yasin'e sorsan ben öyle bir şey yapmadım ki der. Çünkü Yaman'dan öyle bir tepki almıyor. Şimdi Yaman bak ben sana söyleyeyim güzel Yaman kardeşim. Nerede bu şey? Heh. Şimdi bak ya bu benim elimde. Bak burada kim kimi yazmış var. Şimdi son potayı söylüyorum. Yasin Yaman, Furkan Ogeday kimi yazıyor? Batuhan'ı yazıyor. Damla Berna Seda Batuhan kimi yazıyor? Yasin'i yazıyor. Şimdi her şeyi baştan değerlendirelim. Yaman otur ve düşün. Sana Yasin'in davranışlarını düşün. Sana Batuhan'ın davranışlarını düşün. Ben Batuhan'ın bırak sadece Yaman'a, hiçbir takım arkadaşına zorbalık yaptığını, baskı kurduğunu, ahlaksızca bir söz söylediğini hiç görmedim bu Survivor'ın başından beri ve Batuhan bu noktada 10 numara bir yolda ilerliyor. Bak 10 numara bir yolda ilerliyor. Seçtiği kelimeler, davranışları, kendi mücadelesinde kendi yolunda. Bir de Yasin'in sana yaptığı davranışlara bak. Sen gidiyorsun Yasin'le birlikte Batuhan'ı yazıyorsun. Yazmasaydın. Yazmasaydın. Niye yazıyorsun? Gidip Yasin'i yazsana. Yasin sana neler neler yaptı. Ben de bu davranışları hak etmiyorum. Yasin yani kusura bakma benim annem babam bana böyle davranmıyor. Sen niye bana böyle davranıyorsun deseydin Batuhan'ı yazmak yerine orada kusura bakma Yasin'e yamanacağım diye hareketlerde bulunmak yerine dönseydin Yasin'i yazsaydın, Yasin'i potaya soksaydın. Belki Yasin'i elerdin. Ki Yasin'i yendin zaten.
Yasin hiç Yaman yazdı mı bugüne kadar? Öyle bir şey hatırlıyor musunuz?
Hatırlamıyorum ben.
Yani Yaman'ı pota anlamında korudukları oldu bu arada. Ben de Yaman'ı şöyle anlayabiliyorum. Sen yamanmak olarak tanımladın. Aslında evet, bir cephe açmak istemedi. Çünkü kemikleşmiş bir erkek oy kadrosu vardı. Hep beraber oy kullandılar. Survivor'ın başından beri böyle oldu. Hatta zamanında Dora geldiğinde o arkadaşlığa dahil olmasına rağmen Yaman Dora'ya karşı korunmuş oldu. Yani tırnak içinde korunmak. Yaman'ın adı çıkmadı, Dora'nın adı çıkmıştı hatırlarsan. Yasin, Ogeday, Furkan, Poyraz kadrosu ve Yaman da onlarla da hep birlikte oy kullandılar. Bu da Yaman'ın işine yaradı oy anlamında ve düelloya çıkmama anlamında yaradığı haftalar oldu hatırlayın. Bence de Yaman'a şu zor gelmiş olabilir ama bu Survivor'da hele ki ilk sezon olduğu için anlayışla karşılanabilecek bir durum bence. Bir tık o cepheyi açmak istemedi orada. Yani gemileri yakıp da Yasinleri karşı cephesine almak istemedi. Bu yüzden sustu bence.
Şöyle sustu. İki tane şey var orada Hanzade. Gemiler yakılalı bence çok olmuş. Çünkü Yaman zaten haftalarca potaya giriyor. Hani mesela Yaman hiç potaya girmeyen bir adam olsa der ki ben gemileri yakmayayım, kendimi de topa sokmayayım. <clears throat> Ama adam yani şimdi mesela o grup tarafından kullandığı oldu ama hak etmeden girdiği haftalar da oldu Yaman'ın.
Bir noktada giriyor. Mesela üçüncüde de olsa giriyor. İlk seçilmese bile.
Yani aslında onlar bana sorarsan birbirine denk gelir yani takım kaptanı olduğunda.
Bir hafta evet.
Yani burada yani Yaman'ın Yasin'i yazabilecek, şimdi Survivor'ın başından beri izleyeyim. Ben sana var ya en az 10 tane hikaye çıkartırım. Yani hakikaten hani Yaman dönse Yasin'i yazsa biz ne derdik Yaman Yasin'i yazsa? Bir tane eleştiri olur muydu? Söyleyin bana.
Benden olmaz.
Ve benden de olmazdı yani.
Emin olamadım ya. Bak şöyle, şimdi dediğin şeye katılmakla beraber arada katılmıyorum.
Yani Murat abiye de soralım. Murat abi Yaman Yasin yazsaydı eleştirir miydin?
Ben çok özür diliyorum. Mustafa'dan bir görüntü istiyorum şu anda.
Ha, tamam.
Takıldım. Onu yazdım Mustafa'ya, o görüntü bulsun diye.
Söyle buradan söyle duysun abi.
Yazıyordum.
Daha iyi söylemek daha kolay.
Mustafa'cığım, canım kardeşim, Mustafa İnce kardeşim. Dün akşamın esas çok önemli bir yeri vardı. Ben orada çok duygulandım. Tam Yaman son oyuna çıkıyor galiba. Ogeday da yanında yürüyorlarken Ogeday'a söz ver bana filan falan bir şeyler dedi. Orası beni çok duygulandırmıştı. Unuttum onu. Şimdi aklıma geldi. Onu bulursan onun üzerine konuşmak istiyorum. Buyur kardeşim. Ha, evet, buyur kardeşim.
Şampiyonluğu. Tamam.
Yaman Yasin yazsaydı.
Yaman eğer bu potada Batuhan yerine Yasin'i yazsaydı siz Yaman'ı eleştirir miydiniz?
Yasin'i yazsaydı Batuhan yerine
Evet, Batuhan yerine Yasin'i yazsaydı.
eleştirirdim.
Ne diye eleştirdiniz?
Şöyle, çünkü genelde orada şöyle bir şey oluyor. Yani hani o takımda, mavi takımda şu oluyor. Mesela Ogeday da en son, Ogeday da öyle bir şey yaptı. Birini yaz, Batuhan'ı galiba şey oldu ya Ogeday da en son.
Kaptan seçti.
<clears throat> Kaptan oldu Ogeday.
Kim dediler? Ya Batuhan'ı söyleyecekti ya kimi söyleyecekti?
Yasin'i.
Yasin'i söyleyecekti. Ogeday da dedi ki yani biz dedi kaç zamandan beri burada.
Ben Ogeday ise sormadım.
Ay, orada demiyor. Aynı şey, aynı şey.
Aynı şey değil.
Niye?
Çünkü bana sorarsanız Yasin sezon boyunca Yaman'a çok kötü davrandı.
Ama kötü davrandı da o zaman <clears throat> Yaman bize numara yapıyor abi.
O yüzden Yaman Yasin...
Benim her gördüğümde Yaman Yasin'e sarılıyor.
Heh, işte bana sorarsanız burada hatalar var.
İşte, ama şöyle şimdi ama hata da ben tamam da
Ben burada bunu hatalı buluyorum yani. İhsan bana Survivor'a gideceğiz. Survivor boyunca bana zorbalık yapacak. Ben de böyle yapacağım. İhsan, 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 İhsan. Yapmam abi.
ama işte ama şurada bir tuhaflık var.
Ben yapmam yani.
O zaman mesela sen zorbalık yaptığını zannediyorsun. Mesela o da olabilir. O pencereden de bak. Adam çünkü ne yapıyor? Adam zorbalık yapan bir adama dakikada bir sarılıp seni çok seviyorum, sen benim canımsın ağlayıp sızlayıp böyle bir görüntü de vermemesi lazım bize. O zaman ya Yaman Yasin yerine başkası zannediyor sarılıyor ya da başka bir tuhaflık var.
Siz Yaman'ı boş verin. Murat Özarı gözüyle bakın. Yasin Yaman'a nasıl davranıyor sizce? Nasıl davrandı sezon boyunca?
Yasin Yaman'ı bazen ezdi.
Yani
Bazen ezdi ama demek ki adam
ezilmekten hoşlanıyor.
bilmiyorum neden hoşlandığını.
Ha, sen o Yaman kısmındayız.
Sarılıyor, ağlıyor devamlı.
Tamam işte bana bence böyle davranmaması gerekiyor.
Ama şöyle yani genelde eziyor olabilir ama mesela 10 kere ezmiştir. 11 kere de onu bizim göremediğimiz veya başka yerlerde falan onore de etmiştir.
Ama o hep bizim görmediğimiz.
Onu bilemem.
Niye bizim görmediğimiz olsun ki? Ben hep gördüklerimde bakıyorum. Yasin Yaman'a oyunlarda, davranışlarında, beraber parkura çıktıklarında bile adam abi diyor. Şimdi abim o. Devamlı adamı tersleyen bir adam gördüm abi ben. Ben böyle gördüm ve bunu görmek için de hani böyle samanlıkta iğne aramadım yani. Samanlıkta iğne
Bunu yapan
Peki bu adam niye
aramadım yani.
ama sadece Yasin değil, zamanında Furkan da yaptığı oldu.
seviyor o zaman abi?
Furkan'ın da Yasin'e <clears throat> bazen haksız yere yükselişleri ve ezme noktasına geldi.
Yaman'a.
Yaman'a pardon. Ama şunu da anlayabiliyoruz artık. Yaman adada kalmayı önemseyen, yani herkes gibi bir yarışmacı olduğu için bazı oyunları bir tık daha açık oynadı. Gidip mesela Furkan'a sana söz veriyorum çok iyi olacak performansın, beni yazma dediğini biliyoruz artık herkesin ağzından. Bu normalde böyle perde arkasında yapılan daha tecrübeli yarışmacıların bunu bu kadar açıkça yapmadığı bir harekettir. <clears throat> Sonra Yaman hatta bazı takım arkadaşları tarafından eleştiri aldı. Oy topluyor, işte kendini korumaya almaya çalışıyor. Şimdi sen zaten sözler verip ne olur beni yazma diyen bir yarışmacıdan o gemiyi yakmasını bekleyemezsin. O noktadaydı Yaman'da.
Buyurun.
Ben şimdi sana ağzıma öyle bir tıkadın ki lafı benden alıp Murat abiye götürünce böyle kaldım.
Olabilir İhsan Bey böyle şey.
Sana katılmakla beraber katılmamayla aynı arada gidip geliyorum. Niye biliyor musun? Şimdi aslında doğru bir yerdesin. Çünkü biz sezon boyunca yani bu 3,5 aylık Yaman'ın serüveninde ona en çok ötekileştirme yapan kişinin Yasin olduğunu gördük. Hatta gözümün önünde hiç gitmeyecek şu görüntü var. Su matarasını böyle suyu fırlatıp attığı görüntü var.
Ya Murat abi nasıl ne eleştiriler yapmıştı burada ya?
Tabii ki biz de çok eleştirdik. Zaten sezon boyunca da Yasin'i bu konularda çok eleştirdik ve hep de Yaman'ı koruduk. Dediği gibi Hanzade'nin bazen onu Furkan yaptı, bazen bir başkası yaptı. Yani Yaman evin son çocuğu vardır ya, hani o bakkala fırına gönderdiğin abi <laughs> maalesef o muameleyi gördü.
O muameleyi gördü.
Bu biraz da doğanın kanunu gibi oldu. O gelene biraz o muamele yapıldı. Ama ve lakin Kırmızı takımın yaptığı muameleyle mavi takımın arasındaki muamele arasında ben yine de fark görüyorum. Yani dün kırmızı takım hep yaptı demiyorum. Dünkü özellikle bazı böyle kadın yarışmacıların baskın bir şekilde Yaman'la ilgili söyledikleriyle mavi takımın yaptıkları arasında fark var mı? Bana göre var. Ama ve lakin mavi takım da bunu yaptı ve dün akşam şöyle bir mesaj geldi. Benim çok yakın bir arkadaşım Cüneyt çok iyi takip eder Survivor'ı. Bu Yaman niye elendi biliyor musun dedi. Kendi yüzünden dedi. Yasin'i yazabilir dedi. Senin gibi düşünüyor. Yani Yasin'i yazsa veya boş oy kullansa Batuhan aday olmayacak. Sonuçta kim eledi Yaman'ı? Batuhan. Batuhan olmayacak. Belki de Yasin'le oynayacak ve Yasin'i elerdi bu çocuk dedi. Bu bakış açısı da doğru. Yani Yasin'i eleme ihtimali var mı? Var. Yani işler değişiyor bir anda. Yasin belki de orada şey olacaktı vesaire vesaire. E şimdi böyle olunca bunu yapması sana göre normal geliyor ya. Bana hala normal gelmiyor. Evet, Yasin onunla ilgili çok sorunlar yaşadı. Ama birçok kez de Hanzade de söylüyor, korudu. Yaman 4 kere ya da 5 kere aday olduysa en az bir 4-5 kere de aday olmamasının nedeni zaten aslında Poyraz, Ogeday, Yasin, Furkan grubuyla beraber hareket etmiş
10 kere olabilirdi.
Bence başta Yiğit Poyraz.
olması.
Ben buradan Yiğit Poyraz'a da selam olsun. En çok koruyan oydu.
En çok. Zaten Poyraz Yaman'ı sevdiği için o gruba girdi bence.
En çok Yaman'ı, evet yani ve ben Ogeday'a da buradan ben teşekkürlerimi ileteyim yani. İnanılmaz bir destek gösterdi Yaman'a. Yani hani gerçekten bu Survivor'da kim koçun olsun diye sorarsan Ogeday koçum olsun derim yani.
Aynı şeyi dün düşündüm biliyor musun? O kadar bir çıksa dışarıda insanlara Survivor atışı vesaire böyle bir kurs açsa şampiyonlar yaratır yani.
Sıra olur, önünde sıra olur. Çünkü gerçekten parkur noktasında, performans noktasında mükemmele yakın bir yarışmacı bizim bu zamana kadar gördüklerimiz içerisinde.
İnanılmaz, inanılmaz iyi bir koç.
Yani ama ben orada Yasin'e veremiyorum İhsan Aslan payını. Çocuğu koruma noktasında da Aslan payını vermiyorum yani.
Aslan payını vermiyorum. Aslan payını vermemekle beraber ben sana katılıyorum. Hanzade'ye de katılıyorum. Ogeday, Poyraz burada daha baskın olabilirler. Ama dün akşam eğer veya ondan önceki konseyde Yaman Yasin aday olacağı şekilde hareket etmiş olsaydı resmen satmış olacaktı.
Heh, bravo, tamam.
Resmen
Nankörlük diyor.
Şimdi bak bir dakika.
satmış olacak. Yani kendi çıkarı için belki de ben Batuhan'la oynamamak için ben Yasin'i gözüme kestirdim deyip o dakikadan sonra Yasin'in hataları falan filan göz önüne gelecekti. Doğru mu yaptı, yanlış mı yaptı? Acayip bir noktaya gelecektik ama sana göre doğruyu yapacaktı. Belki benim arkadaşıma göre de Cüneyt'e göre de doğru olmuş olacaktı. Bana göre yanlış olacaktı. O bir
Orada neden
Geç kalınmış bir tepki
hayat tarzıdır.
biliyor musun?
ama geç kaldığı için tepkili.
Bravo. Aslında orada şöyle, aslında normalde olması gereken benim söylediğim ama eğer Yasin'i yazsaydı o zaman güzel kardeşim şu soruyu soracaktık.
Geç kalınmış bir tepki olacaktı.
Madem Yasin'i yazdın, yazarken de ne diyecekti ki sen bana böyle böyle davranıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun.
Çok geç ama.
Güzel kardeşim adam sana 3,5 aydır bunu yapıyor. Yasin, Yasin hep yanındasın. Hep tavrını koymadın ki. Yani aslında bir hamleyi yaparken tavırlarınla o hamleyi desteklemen lazım. Altı boş. Doğru söylüyorsun.
Doğal akışta.
Yasin'i yazdığı zaman altı bomboş kalacak. Ama halbuki altını dolduracak en az 10 tane olay sayarım radikal. O su atma olayında Murat abi burada neler söyledi ya? Bir yarışmacıya bu kadar yakın mesafeden matarayla Fuş diyor suratına. Diskalifiye sebebidir resmen. O adam dönüp sana orada yumruk bile atabilir bir tane yani. Anlık etki tepki meselesi. Hatırladınız mı Murat Bey?
Ve de şeyi hatırlıyor musunuz? Zaten Yasin bu düşünce senin gibi düşünen insanları ya belki de benim gibi de Yasin'in Yaman'a kötü davrandığının düşünülmesine farkında olduğu için Yaman bir oyundan sonra kaybettiğine üzülürken ne ağlıyor ya, yine ağlayacak, yine mağdur olan o olacak, bırakın ya oynuyor ya, Yaman'ı da ağla ağla yine mağdur durursun tarzı cümleleri oldu Yasin'in. Bence Yasin kendi yaptığının farkındaydı ama istiyordu ki o yapsın ama Yaman'dan tepki gelmesin. Yaman'dan herhangi bir şeye tepki geldiği zaman ve Yaman ay kıyamam noktasında durduğu zaman Yasin rahatsız oldu hep. Röportajlarında da söyledi. Mağdur olan olacağını düşünüyordu. Ama aslında bu doğalında oldu da.
Ben bombayı da patlatayım mı o zaman size Murat Özarı? Dün Yaman gitti ya, Yasin hiç üzülmedi bence. Hiç de üzülmedi. Ben onun suratından hiç Yaman gitti diye bir üzgünlük ifadesi görmedim yani. Bu bir hani benim görüşüm, benim yorumum. Yani ben böyle yorumluyorum ya. Ben Ogeday üzüldü. Ben sana söyleyeyim, Ogeday üzüldü. Yasin üzülmedi. Buyurun.
Ben de tam tersi.
Siz tamam olabilir ya, bu bir yorum farkı yani.
Benim yani çünkü o kadar aynı yerde yaşamış ve sürekli birbirinden muhatap olan, iyi günde kötü günde filan falan bir insanın üzülmemesi bana şey geliyor. Ama sana da saygı duyuyorum. Sen öyle düşünüyor olabilirsin ama bence de üzüldü. Yasin çok mesela şeyde çok belli etti duygularını. Poyraz'da çok belli etti duygularını. Burada belki belli edemedi. Yani o anlık bir şeydir bu. Duyguları bazen çok belli edebilirsin. Bazen de içindedir ama çok da belli edemezsin. İkisinde de üzüldü Yasin ama Poyraz'da daha çok ağladı, üzüldü. Burada ağlamadı.
Çünkü suçluluk duygusu vardı orada.
He?
Poyraz'da suçluluk duygusu vardı bence.
Yani bir şey vardı işte neyse.
Vicdanı da devredeydi.
Bu
Madem o kadar çok şey yaşadılar, sonunda o zaman o görüntü de var mı elimizde? Sevgili Atakan'la Hilmi Cem geliyorlar Yaman'ın yanına. Yaman kaybettikten sonra orada hem çok güzel olur. Oraya, o şeyin üstüne oturuyor. Hiçbir mavi takımdan adam ağlıyor. Ben gözünden yaş geldiğini gördüm Yaman'ın.
Evet abi.
O sırada Yasin, madem bu kadar hukukunuz var, gidip sarılsana kardeşine. Kardeşim olur mu olur. Atakan'la Hilmi Cem geldi be. Atakan'la Hilmi Cem geldi. Bak o
Ama orada sahne Atakan'la Hilmi Cem'indi. Yani onların oraya gelmesi zaten bir büyüklük ve güzel bir görüntü ya.
oldu.
Onu bozmaması lazım bir başkasının gelip.
Başka hayır ama onlar gelmeden önce.
Orada biraz geri planda kaldı kendi arkadaşları. Ben öyle olduğunu düşünüyorum mesela.
Ben orada şey bak şimdi.
Niye geride ama?
Şimdi ben mesela burada bak.
Onların da sırası gelecek ya.
Şimdi burada herkesin bir görevi ve misyonu var. Şimdi mesela ben Yaman noktasında Ogeday'a %1 bile eleştiri yapmam. Hatta ben Yaman adına Ogeday'a 1000 kere teşekkür ederim. Çünkü inanılmaz bir destek verdi. Ama Ogeday çok duygusal bir çocuk değil. Şey ağlarken Ogeday orada duruyor. Ben bir problem, Ogeday görevini
ben işte bak Yasin'e
Zaten
Ama biraz
fazlasıyla yaptı.
görevini yaptı.
yalnız bırakmak istiyor olabilir. Orada başka bir şey olabilir veya
Ha, yani
Furkan da aynı, Furkan da oturuyor Yasin'e mesela öyle bakarsan.
sırasını bekliyor olabilir yani.
Yani Furkan da kalkmıyor.
çünkü ben size bir şey söyleyeceğim. Çünkü kadınlar dahil olmak üzere bence oradaki herkes Yaman'ın gitmesini istiyordu abi zaten. Gitmesini istiyorlardı ya Yaman.
Kendi takım arkadaşları.
Evet abi, niye bunu biz kabul etmiyoruz ki, ben onu anlamadım.
Bence bir de şu var yarışmacılarda. Mesela Yasin sevindi diyebilirsin. Şöyle Yaman'a arkadaşı olarak belki gitmesi üzülmüştür ama Survivor'daki yarışmacılar şu an hepsi tecrübeli ve kalantor ya. Kime eğlenmek en çok rencide edici olur? İlk sezonlu olan bir Yaman'a. Yani Yasin için şu an itibariyle Yaman'a eğlenme hikayesi, senaryosu olasılığı ortadan kalktı. Bu iç rahatlatıcı bir şey. Ogeday'a herkes elenir. Yani ya da karşısına çık Atakan'a herkes elenir. O senin prestijini zedelemez. Ama Yasin'i Yaman eledi veya herhangi birini. Atakan'ı Yaman eledi, Hilmi Cem'i Yaman eledi. Herkesi koy. Yaman eledi cümlesinde yer almak istemiyor yarışmacılar.
Kesinlikle bravo.
Şimdi bak bu görüntüde mesela Atakan'la Hilmi Cem ikisi de şampiyon değil mi? İkisi de Survivor'a gamba vurmuş insanlar. İkisinin oraya gelmesi, kadınların da aynı Atakan'la Hilmi Cem'in kadınlarını düşün. Kırmızı takımda kim vardır öyle ikili? Yani eski böyle çok tecrübeli. Nagihan'la Merve değil mi? Şimdi bak buradaki görüntü Atakan'la Hilmi Cem'in yaptığının aynısını Nagihan'la Merve'nin de yapması lazım. Onlar hiç seslerini çıkarmıyorlar. Hiç oturuyorlar orada. Adamdan bir laf bile etmiyorlar adamın gidişine. Bak burada iki tane erkek yılların tecrübesi.
Hatta Yunus Emre ile Özgür de ekleyelim abi. Hemen onlar da geliyor.
Evet, Yunus Emre'yle Özgür bütün gece boyunca.
Hayır, hayır. Şöyle Özgür'le Yunus Emre eski değil. Ben eskilerden bahsediyorum. Yani şampiyon olmamışlar, çok tecrübeli değiller Survivor'da. Ondan bahsediyorum. Bu ikisi Survivor'da şampiyon olmuş ve yılların Hilmi Cem'i ile Atakan'ı. O örnek veriyorum. Ama burada bunların eşit değerindeki kadınlar da Nagihan'la Merve'dir. Mesela Nefise'yi koyamazsın çünkü o da bu kadar tecrübeli değil.
Bir hangi
O anlamda söylüyorum. Onun için de burada bu iki erkeğin yaptığını iki kadının da yapması lazımdı. Onlar yapmadılar. Mustafa İnce, ince ince Mustafa'cığım ne yaptın? Görüntüyü buldun mu?
Bizde zaten o görüntümüz var abi. Sen şey demiyor musun? Tabii ki Yaman son oyunu çıkarken Ogeday'a şampiyon olacaksın sen söz ver diyor.
Var var.
Ha, onu ama sesli dinlemedik.
Tamam. Yo, yo, onu biz bir VTR olarak ver Sercan'cığım.
Evet.
Ortamıza verme, sen direkt onu bize başından sonuna izlettir bakalım.
Ver Sercan.